Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugün size hal değişimi ile ilgili testleri çözmeye başlıyorum. Bakın şu gördüğünüz sekiz numaralı test, şu beyaz kitabımızın hal değişim alt başlığıyla ilgili olan birinci test. Hal değişimi ile ilgili toplam beş tane test çözeceğiz. Yani sekiz, dokuz, on, on bir, on ikiye kadar hal değişimi ile ilgili testler olacak. Ondan sonra tekrar bir konu anlatımı yükleyeceğim. O da ısıl dengeyle ilgili, arkasından da onun testlerini çözeceğiz. Yazılı yaklaşıyor. Dikkatinizi çekiyorum. Tabii siz bu testi çözmeden önce yine on yedi numaralı dersimiz. Bakın dersin numarasını da söylüyorum çünkü kapaklarda ders numaraları var. on beşinci ders, on altıncı ders, on yedinci ders diye gidiyor. En son on altıncı dersi yüklemiştim. Isı sıcaklık başlığı altında. Bundan önceki dersimizde on yedinci dersi yükledim. Yani hal değişimi konusunu anlattım. Siz tabii ki önce o hal değişim konusunu dinleyeceksiniz. Ardından bu testleri çözmeye başlayacaksınız. Konuyu öğrenmeden test çözmenin çok anlam ifade etmediğini söylemiştim. Çünkü bu sefer soruları çözemediğiniz zaman moraliniz bozuluyor, demoralize oluyorsunuz ve fiziği bir kenara atıyorsunuz demiştim. Onun için önce temel kavramları öğrenmek gerekiyor. Daha sonra da test çözümüyle o öğrendiğiniz bilgileri, kavramları pekiştirmeniz gerekiyor. Sadece konu anlatımını dinlemek de yetmez bakın, çabuk unutursunuz. Pekiştirmek için mutlaka test çözümlerini de izlemeniz lazım ya da kitaptan siz çözüyorsunuz, çözemediklerinizi açıp dinliyorsunuz. Eğer elinde kitabı olmayan arkadaşlar varsa onlar da soru açıldığında hemen durdurup önce kendisi bir çözmeye çalışıyor. Sonra çözümlerini dinliyor. Bunu zaten sürekli hatırlatıyorum biliyorsunuz. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci soru, maddenin halleriyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruluyor. Tek tek inceleyelim. Maddeler katı, sıvı, gaz ve plazma halinde bulunabilir. Maddenin dört hali olduğunu biliyorsunuz. Katı, sıvı, gaz ve dördüncü hal olarak ise plazma hali. A şıkkı doğru. B'ye bakalım. Evrenin çok az bir kısmı plazma halindedir. Şimdi biz bakıyoruz çevremizde ne görüyoruz? E, katı görüyoruz, sıvı görüyoruz, gaz görüyoruz. E, plazma görüyoruz mu? Fazla görmüyoruz bakın. Onun için bu şık şimdi bir dursun. C'ye bakalım. Tanecikler arası çekim kuvveti en fazla olan katı maddelerdedir. Maddenin molekülleri ne kadar birbirine yakınsa birbirlerine uyguladıkları çekim kuvveti o kadar büyüktür. Bu katılarda en fazladır. Sıvılarda biraz daha serbest hareket ettiği için moleküller arası uzaklık artıyor. Gazlarda ise tamamen artıyor. Onun için en fazla çekim kuvveti katı maddelerdedir diyor. Doğru. D'ye bakıyoruz. Gazların genleşme katsayıları aynı olduğundan genleşme katsayıları gazlar için ayırt edici bir özellik değildir. Bu da doğru. Ayırt edici özellikleri arasında bakın gazlar için özellikle, çünkü ayırt edici özellikler katılar için, sıvılar için, gazlar için değişebiliyor. Genleşme diğerler için ayırt edici bir özellik olmasına rağmen, yani katı ve sıvılar için, gazlar için ayırt edici bir özellik değil. Bu da doğru. E'ye bakıyoruz. Plazma iyonize olmuş ve toplamda nötr olan gaz topluluğudur. Çok yüksek sıcaklıklarda bakın gaz iyonize oluyor. Yani elektronlar koparılıyor. Dolayısıyla ortamda bir sürü elektronlar, yani eksi yükler Koparıldığı atomda ise artı yükler, yani artı ve eksi yükler bir iyon çorbası gibi bir arada bulunuyor. Buna biz iyonize olmuş gaz diyoruz. İyonlaştırılmış gaz yani. Bunlar moleküller ve elektronlar bakın artı ve eksi yüklü ama toplamını dikkate aldığımızda nötr halde oluyorlar. Bu da doğru. Ha, gelelim şimdi evrenin çok az bir kısmı plazma halindedir diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Evrenin yüzde doksan dokuzu plazma halindedir. Ha bu size biraz garip gelecek. Neden garip gelecek? Çünkü sağınıza solunuza bakıyoruz. Fazla plazma yok. Ne var? İşte bazı lambaların içerisindeki gazlar iyonize oluyor. Neon, argon gazlar konuluyor. Değişik lambalarda işte plazma topu var mesela orada. Yani bunun gibi çok sınırlı şekilde gördüğümüz için sanki zannediyoruz ki evrenin çok az bir kısmı plazma halinde. Halbuki bakın yıldızlar, mesela güneş nedir? Bir yıldızdır, plazma halindedir. Galaksiler, galaksiler arası o boşluklar var ya, o aralarda iyonize olmuş gaz var. O evrenin, yani bizim dünyamızın dışındaki evrenin bakın yüzde doksan dokuzu plazma halindedir. Dolayısıyla çok az bir kısmı dediği için bu yanlış, cevap B seçeneğidir. İkinci soru. Aşağıdaki tabloları inceleyen öğrenciler K, L ve R maddeleriyle ilgili yorum yapıyor. Buna göre hangi yorum yanlıştır diye soruluyor. Tek tek inceleyelim. Bakın A şıkkı ne diyor? R maddesinin sıcaklığı sıfır santigrat derece olan ortamda gaz halde bulunur. Şimdi R maddesine bakalım. sıfır santigrat derece. sıfır santigrat derece nerededir? Bakın eksi altmış santigrat derecenin üzerindedir. Bakın buraya yazdığımız zaman hemen gaz halde olduğunu görüyoruz. Bakın bunun altı katı. Çünkü donma sıcaklığı ya da erime sıcaklığının altı katı. İkisinin arası sıvı. Bakın şu kaynama sıcaklığının üzerinde ise madde gaz halinde. Bunu bir defa kesin bilmemiz lazım. Bu ifade doğru. B'ye bakalım. K ve R maddelerinin sıvı halleri bir araya getirilirse aralarında ısı alışverişi olmaz demiş. K maddesinin sıvı hali nerededir? Artı yirmi beş ile bakın artı yüz on beş arası sıvı haldedir. Burası sıvı. R maddesinin sıvı hali ise görüyorsunuz eksi altmışın altında. Şimdi bunları bir araya koyduğunuz zaman ısı alışverişi olmaz mı? Elbette ki olur. Isı alışverişinin şartı neydi? Sıcaklıkları farklı olan madde. Maddenin cinsi ne olursa olsun sıcaklıklar farklıysa bunlar arasında ısı alışverişi olacak. Bu yanlış. Ama diğerlerine de mutlaka bakalım. Eksi yirmi santigrat dereceden yüz santigrat dereceye kadar ısıtılan L maddesi üç halde de bulunabilir diyor. Bakın L maddesine bakalım. Eksi yirmi. Eksi yirmi burada. Nedir? Katı haldedir bakın. Sonra yüze kadar. Eksi on sekizden sonra sıvı hale geçti. Bakın yetmiş beşten sonra yani yüz santigrat derecede ne oldu? Gaz haline geçti. Katı, sıvı, gaz. Bakın bu aralıkta üçü de gerçekleşiyor. Bu da doğru. Gaz haldeki L maddesi sıvı haldeki R maddesiyle yan yana getirildiğinde L'den R'ye ısı aktarımı olur. Şimdi L'nin gaz hali yetmiş beş santigrat derecenin üzeri. R'nin sıvı hali ise bakın eksi altmışın altı. Çok düşük bir sıcaklık. E ne olacak? Sıcaklığı büyük olandan küçük olana doğru Isı aktarımı gerçekleşecek. Yani bu da doğru. E'ye de bakalım. elli santigrat derece sıcaklıkta K ve L maddelerin ikisi de sıvı halde bulunur. Artı elliye bakalım. Artı elli nerededir? Şu aradadır bakın. K için. L için artı elli o da bu aradadır. Yani eksi on sekizden büyük, artı yetmiş beşten küçük. Dolayısıyla ikisi de sıvı aralığında olması nedeniyle bu da doğru. Bize yanlışı sorduğu için cevap B seçeneğidir. Üçüncü soru. Yukarıdaki niceliklerden hangileri maddeler için ayırt edici bir özelliktir diyor. Ayırt edici özellikleri mutlaka bilmeniz lazım. Her maddeye has olan, her madde için farklı olan, tabii aynı şartlarda, aynı koşullarda olması gerekiyor. Çünkü farklı koşullarda ayırt edici özellikler bazen eşitlenebiliyor. Bu sizi aldatmasın. Onun için aynı koşullarda şartımızı koşuyoruz. Bakın yoğunlaşma sıcaklığı, yani şöyle diyelim, bir defa erime noktası, donma noktası, kaynama, yoğuşma sıcaklıkları, bak sıcaklık yerine donma noktası kelimesi de kullanılabiliyor. Donma sıcaklığı yerine donma noktası. Kaynama sıcaklığı yerine kaynama noktası denilebiliyor. Bakın bu da aklınızda olsun. Ayrıca Q eşittir M L bağıntısını dikkate aldığımızda şuradaki hal değiştirme ısısı da yine maddeler için ayırt edici bir özellik olduğunu bilin. Mesela en bilindik nedir sizin için? Öz kütledir. Ayırt edici özellik. Yoğunlaşma sıcaklığı evet. Erime ısısı. Bakın bu erime ısısı denildiği zaman şuradaki L E, buharlaşma ısısı denildiği zaman L B diyoruz. Donma sıcaklığı yine ayırt edici özellik ama şu erime süresi. Bakın süre işin içine girdiği zaman çok farklı değerler alabilir. Her madde için erime süresi farklı olabilir. Madde miktarına bağlı erime süresi aynı zamanda verilen ısıya bağlı. Bu ayırt edici bir özellik olamaz. bir, iki ve dört cevap E seçeneğidir. Dördüncü soru. Bir maddeye ait aynı özelliği gösteren iki kavramdan biri sol diğeri sağ sütuna yazılarak aşağıdaki iki sütun oluşturulmuştur. Aynı fiziksel özelliği göstermesi yönüyle yapılan doğru eşleştirme aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Bakın erime ısısıyla donma ısısı nedir? Aynıdır. L erime eşittir L donma. Bu neye benziyor? Bakın T erime sıcaklığı eşittir T donma sıcaklığı. Mesela şöyle düşünün, su sıfır santigrat derecede donmaya başlar. Buz ise sıfır santigrat derecede erimeye başlar. Yani bu o sıcaklık aynı. Olay tersine dönüyor. Birine ısı veriyorsun, diğerinden ısı alıyorsun. Donuyor. Isı veriyorsun, eriyor. Kaynama sıcaklığıyla yoğuşma sıcaklığı bakın. Bunlar nedir? Aynı değere sahiptir. Ayrıca buharlaşma ısısıyla yoğuşma ısısı da yani L'ler de yine aynıdır. Dolayısıyla bir defa bunu şuraya eşleştiriyoruz. Kaynama sıcaklığıyla yoğunlaşma sıcaklığı eşleştiriyoruz. Aynı değerler. Donma sıcaklığıyla da erime sıcaklığını eşleştiriyoruz. Buna göre cevap B seçeneğidir.
Beşinci soru. X, Y, Z maddelerine ait donma ve kaynama noktaları tablodaki gibidir. Buna göre otuz santigrat derece sıcaklıkta hangi maddeler sıvıdır diye soruluyor. Bakın şu otuz santigrat dereceyi aralıklara yazdığımız zaman hemen rahatlıkla görebilirsiniz. Şimdi otuz nerede olması lazım? Burada olması lazım. Y için otuz nerede olması lazım? Şu arada olması lazım. seksenden küçük, eksi ondan büyük. Z için otuz ise bakın burada olması gerekiyor. Çünkü elli santigrat derecenin altında bir değer. E burada olduğu zaman Z nedir? Katı haldedir. Bakın burada olduğu zaman X nedir? Gaz halindedir. Ama şu arada görüyorsunuz Y nedir? Sıvı haldedir. Bize zaten hangileri sıvı halde bulunur diyor. Yalnız Y doğru cevap B seçeneğidir. Altıncı soru. Erime sıcaklığında M kütleli katıya Q kadar ısı verildiğinde tamamı sıvı hale geçiyor. Erime sıcaklığı Q ve M değerleri bilindiğine göre niceliklerinden hangileri bulunabilir diye soruluyor. Bakın Q eşittir M L bağıntısını yazıyorum. Bir de Q eşittir M C delta T bağıntısını yazıyorum. Şimdi şu ikinci bağıntı ne zaman geçerliydi? Hal değişimi olmadığı zaman. Yani maddeye ısı verdiğimiz zaman katıysa sıcaklığı artıyor, artıyor, artıyor. Erime sıcaklığına gelinceye kadar ne kadar ısı verdik, sıcaklık ne kadar değişti? Ha işte o zaman bu Q eşittir M C delta T'yi kullanacağız. Ama görüyorsunuz erime sıcaklığındaki diyor. Erime sıcaklığındaki bir maddeye Q kadar yani ısı verdiğiniz zaman hal değiştirir. Hal değişimi olduğu yerde ise bakın şu birinci yazdığım bağıntıyı kullanmanız gerekiyor. Bunlara lütfen dikkat ediyoruz. Şimdi Q biliniyorsa, kütle de biliniyorsa burada görüyorsunuz şu L E ile gösterdiğimiz yani erime ısısı bulunabilir. Şimdi erime sıcaklığıyla erime ısısını lütfen karıştırmayın. Bakın erime sıcaklığı denildiği zaman erimeye başladığı sıcaklık. Ama bu erime ısısı nedir? Erime sıcaklığındaki bir maddenin bir gramını hal değiştirmek için verilmesi gereken ısı miktarı olarak tanımlıyoruz bu hal değiştirme ısısını. Şu ısı sığası nedir? Büyük C M çarpı küçük c. E biz burada öz ısıyı bulabilir miyiz? Hayır. Çünkü zaten bulunmuyor. Şunu bilemiyoruz, bulamıyoruz. Şu öz ısıyı bulamadığımız için kütle bilinse bile ısı sığasını bulamayız. Çünkü ikisinin çarpımı olması gerekiyor ısı sığası. Buna göre cevap yalnız iki B seçeneğidir. Yedinci soru. Hal değişim sıcaklığındaki K L M maddelerinde K ve M hal değiştirirken ısı alıyor. L ise ısı veriyor. Buna göre K L M maddelerinin gerçekleştirdikleri hal değişimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. K'ya bakalım. Isı alıyorsa eriyebilir, buharlaşabilir, iyonizasyon olabilir. Yani iyonlaşabilir. Bunların hepsi olabiliyor. L ise dışarıya ısı veriyor bakın. Dışarıya ısı veriyorsa bu hani sıcaklık yükseldikçe hal değişim grafiğini hatırlayın. Onun tam tersi aşağı doğru bakın. Yani önce buhar yoğuşacak, sonra soğuyacak, sıvı hale geçecek, sıvının sıcaklığı azalacak, donacak ve sıcaklık düşecek. Bunun gibi düşünün. Bir defa erime olayı Olur mu? Mümkün değil ısı veriyorsa. Bakın şunlar olamaz. İyonizasyon olamaz. Deiyonizasyon deseydi yani iyonlaşmanın tersi o zaman olabilirdi. Hal değişim şemasını hatırlayın. Bakın burada zaten sonuç ortaya çıktı. Ayrıca M'ye de bakalım. M de ısı alıyormuş. E, buharlaşma olabilir mi? Üçüncüyü de kontrol ediyoruz. E, tabii ki buharlaşma, ısı alması gerekiyor. Sıvı halden gaz hale geçip yani buharlaşmanın olabilmesi için dışarıdan ısı alması gerekiyor. Buna göre cevap A seçeneğidir. Sekizinci soru. Katı K L maddelerinin sıcaklık ısı grafikleri şekildeki gibidir. Bu maddelerin aşağıdaki özelliklerinden hangisi kesinlikle farklıdır diye soruluyor. Bir defa katı madde olduğu ikisinin de verilmiş. Katı madde verildiğine göre bakın şuraya T K diyorum, şuraya da T L diyorum. E bu sıcaklıklar nedir? Erime sıcaklıkları. E grafikten bu erime sıcaklıklarının farklı olduğu net olarak gözüküyor. Ama ben bunların kütleleriyle ilgili bir şey bilebilir miyim? Bilemiyorum. Hacimlerini bilemem, öz ısılarını bilemem. Kaynama sıcaklığı grafikte belli değil. Bu grafiğin devamı var ısıttığımız zaman, ısı vermeye devam ettiğimizde. Onu da bilemeyiz ama burada net olarak şunu görüyoruz. Kesin farklı olan grafikten anladığım erime sıcaklığı cevap D seçeneği. Dokuzuncu soru. Eşit ısılar verilerek erime sıcaklığındaki M bir kütleli buz eritilirken kaynama sıcaklığındaki M iki kütleli su buharlaştırılıyor. Buna göre M bir bölü M iki oranı kaçtır diye soruluyor. Hal değişimi oluyor ikisi de. Dolayısıyla ne yapacağım? Q eşittir M L bağıntısını kullanacağım. Bakın ikisine de eşit miktar ısı veriliyormuş. Q eşittir. Birincisine M bir kadar ısı veriliyor. Ne yapılıyor bu buz? Eritiliyor bakın. Eritilmesi için bakın gerekli olan bir gramını eritmek için bu kadar kalori gerekiyor. Yani bunlar parantez içinde L'ler verilmiş. Buraya seksen yazıyorum. Diğeri için de yani suyu buhar fazına getirmek için tabii ki kaynama sıcaklığındaki, eğer bu ifadeler kullanılmazsa, yani kaynama sıcaklığının altındaysa önce onu kaynama sıcaklığına yükseltmek için bir miktar ısı vermek gerekiyor. Ondan sonra buharlaştırmak için verilen ısı farklı oluyor. İşte buna dikkat etmek gerekiyor. Buraya da M iki yazıyorum. Buharlaşma ısısının beş yüz kırk kalori bölü gram olduğu verilmiş. Buraya beş yüz kırkı yazıyorum ve bunları taraf tarafa oranlıyorum. Q'lar sadeleşti. Şu sıfırlar da gitti. Bakın buradan M bir bölü M iki oranı ne olacak? İçler dışlar çarpımı. Yani elli dört buraya, sekiz buraya geçecek. elli dört bölü sekizden ikiye bölelim bunları. yirmi yedi bölü dört olacak. Daha da sadeleşmiyor. Cevap D seçeneği. onuncu soru. X, Y, Z sıvılarının kütleleri ve buharlaşma ısılarına ait tablo aşağıda verilmiştir. Buharlaşma sıcaklığındaki bu maddelerin tamamının buharlaşması için gerekli ısı enerjisi sırasıyla verilmiş. Bunlar arasındaki ilişki soruluyor. Yine buharlaşma sıcaklığındaki bu maddelerin, dikkat edin, buharlaşma sıcaklığında ise ısı verdiğimde hal değiştirecektir. Dolayısıyla sadece bu bağıntıyı kullanabiliyorum.
E burada zaten kütleler ve buharlaşma ısıları, yani hem M hem de L'ler verilmiş. Q X diyeyim şuna. elli ile bunu çarpıyoruz, eşittir. Q Y diyorum. iki yüz ile bunu çarpıyoruz, eşittir. Q Z diyorum. yüz ile de bunu çarpıyoruz. Bu şekilde sonuçları karşılaştırıyoruz. Çarptığınız zaman, şimdi burada uzun uzun matematik işlemi yapacak halim yok. Şu zaten yüzle çarptığınız zaman seksen beş bin beş yüz yapıyor. Bunu çarptığınız zaman yüzle çarpsak elli iki bin yapıyor. Bir de iki ile yüz dört. Bakın bu şekilde sıraladığımızda Q X'in en büyük olduğunu, Q Z'nin ise en küçük olduğu buradan rahatlıkla gözüküyor. Cevap A seçeneğidir. Gördüğünüz gibi bu hal değişimi ile ilgili ilk testi. Bundan sonra bu hal değişimi ile ilgili dört tane test daha var. Biraz daha seviyeli sorular giderek artacak. Bu ilk test biraz daha kolay, daha kavram sorularından oluşuyordu. Bundan sonraki dersimizde de bakın şu test numaralarını takip edin. dokuz numaralı testi çözeceğim. Beyaz kitabımızın. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.